Bu hikayeler hep benim çekmecelerimde olan, kendimi bildim bileli yazdığım yazılardı. Bunu anlatmayı hiç istemediğim kodlu bir şeydi bu. Anadolu'da bu tip şeylerden korkuluyor bence. İnsan olmanın tanımı şu anda hashtag aslında.
Hı hı.
Ayrı mahallelerdeki çocuklar birbirini seviyorsa buna yapılacak hiçbir şey olmadığının farkında olan bir aile.
Hı hı.
Şanslıydım. Pandemi sırasında ekrandan beni istediler. Çok geleneksel konuşmalar yaptım. Gelin konuşmaları gibi ama asla öyle değil, böyle olmasını <laughs> istemedim. Kadınlar figüranlar ama kaderin ağlarını hep onlar örüyor.
Merhaba, Orada Rahat Mısın? Hoş geldiniz. Bugünkü konuğum yazar Songül Öden. Hoş geldin.
Çok, çok güzel geldi kulağıma. Yazar Songül Öden çok iyiymiş.
Sevindin değil mi?
<laughs> Evet, bir iyi geldi.
<laughs> Ya kanıtı da var üstelik. Böyle bir öykü kitabı.
Kimse kitapsız diyemez bize Mirgüncüm.
Songül'ün yaza evet artık kitaplı bir e, sanatçısın.
Evet.
Kitaplı birisin. Songül Eşrefi Mahlukat isimli bir öykü kitabı yayınladı. İçinde dokuz öyküsü var. İletişim Yayınlarından çıktı. Bana da imzaladı. Çünkü daha bugün çıktı kitap ve bir hafta sonra e, piyasada olacak. Siz bunu izlerken kitabı satın alabilir hale gelmiş olacaksınız. Songül, senin yazdığını biliyorum da e, yayınlayacağını hiç düşünmüyordum doğrusu.
Neden?
E, çünkü bunları hiç paylaşmazdın ve yayınlamak için de yazıyor gibi değildin. Dolayısıyla seni kim ikna ettiyse bunu yayınlamaya, önce onu bir tebrik ederek başlayalım. Orada anlatmaya değer bir süreç olduğunu tahmin ediyorum. Bir anlatsana.
Evet. Tam tahmin ettiğin gibi.
<chuckles>
Orada kime teşekkür etmen gerekiyor? Özlem Oğuz'a bence.
Hı hı.
Yekta'ya, Yekta Kopan'a, İletişim Yayınları'na.
Hı hı. Hı hı.
Ee, öncesinde de bir süreç var. Şimdi isimlerini söyleyemeyeceğim çok kıymetli bir yayın evi ile anlaştık aslında.
Hı hı. Hı hı.
Onlar çok beğendiler. Fakat onlar beğendikten sonra ben çok korktum. Çünkü onlar, bu hikayeler hep benim çekmecelerimde olan, kendimi bildim bileli yazdığım yazılardı. Onlar beğenince ciddiye bindi ve korktum.
Hı hı.
Onların bana her güzel söylediği şey acaba ünlü olduğum, yani hani ünlü birinin kitap yazması gibi bir şey mi filan diye hep büyük bir kuşkuyla e, egom beni e, ellerine aldı ve esir etti.
Hı.
<laughs> Ve çok korktum, çok korkuttu beni.
Hı. Yani yayınlamaya değer şeyler olup olmadığı konusunda pek güvenmiyordun kendine.
Yani evet, evet benim bunlar ya, bunları yayın, yani neden yayınlayayım ki, yani neden filan diye.
Hı hı.
Ben oyuncuyum e, filan gibi. Sonra e, Özlem Oğuz girdi hayatıma.
Hı hı.
E, menajerim.
Hı hı.
Menajer demeyi sevmiyorum ama başka bir ismi yok bunun.
Daha iyi bir tanımı yok bunun maalesef.
Daha iyi bir tanımı yok.
<chuckles>
Aradık da aramızda ama bulamadık. Ondan sonra o bana e, güçlü yanların, zayıf yanların diye bir yemek yedik onunla.
Hı hı.
Bu güçlü yanlarından ama yazmayı, e, neden yani çok güçlü bir yanın yazman, çok güzel şeyler yazıyorsun filan diye. Ben de o süreci anlattım ona. O çok şaşırdı. Hani bir yayın evi süreci olmuş ve ben kaçmışım. Yok dedi, bunun üstüne gideceğiz. Mesela dedi hangi yayın evine? En çok sevdiğin yayın evi. İyi bir okurum ben. Yani kendimi bildim bileli okuyan biriyim.
Hı, bilirim.
Ben de söyledim, iletişim de bunların başındaydı. Yekta'yı aradı o. Biz, e, Yekta'ya danıştı bunu. O da e, Kıvanç'tan bahsetti. Kıvanç ve Emre'den, iletişim yayınlarından.
Hı hı. Hı hı hı.
Onlar dedi çok dedi dürüstlükle. Hani bu, bu bir macera mı? Yoksa başka bir şey mi? Dürüstlükle söylerler ve de çok iyi anlarsınız siz filan diye. Sonra biz gittik. Ben kurşun kalemle yazıyorum. Kağıtlara yazıyorum. Bilmiyorum başka bir şeyle yazmayı.
Hı.
İşte bize mail atarsınız dediler. Mail atacak bir şeyim yok.
Me- me- malzemem yok değil.
Malzemem yok yani. Sadece eşim o zaman erkek arkadaşımdı. Pandemi zamanı eve kapandığımızda o da çok yazılarımı çok sevmişti ve bana sürpriz yapıp onları bir matbaada ciltletmişti.
Ciltletmişti.
Bana sürpriz yapmıştı filan. O var elimde sadece.
El yazısı halleriyle ama.
Evet evet.
Hı hı.
Ondan sonra onu götürdük yanımda ve dedim ki ben okuyabilir miyim? Onlar da peki okey oku. Ama biz hani e, hatıra da resmen gerçekten <laughs> Songül'ün hatıra defteri diye Sofin Songül'ün dünyası.
Songül'ün hatıra defteri. <laughs> Evet.
Ona, <laughs> ondan sonra daha önce hiç böyle bir şey olmadı ama okey yani olmayacak anlamına gelmez dediler. Ben birinci hikayeyi okudum titrek bir sesle. Bir tane daha okudum. Sonra bir tane daha okudum. Sonra kitabı bıraktım onlara ve dediler ki çok kimlikli bir yazın var. Çok karakterli bir yazın var. Yani biz bunu hani ikinci kitabını yayınlasan Songül Öden'in kitabı denir. Ama bunları açman lazım.
Hı.
Bunlar kapalı, bu hikayeleri açman lazım dediler. Ben de ben kurgu yapmayı bilmiyorum. Hani ben bana bir akış geliyor ve ben yazıyorum. Yazmayı çok sevdiğim için yazıyorum dedim. Ama o şekilde basabiliriz. Yani o şekilde yol alabiliriz dediler. Basmak da değil daha, onu da konuşmuyorduk. Sonra ben hamile kaldım. Hamile kalınca tabii dünya bambaşka bir evren oldu.
Hı.
Yani öncelikler değişti.
Öncelikler değişti.
E, fakat e, bana söyledikleri şeyi o sırada itiraz ettim. Hatta Özlem'e dedim ki Özlem ben o şekilde yazamıyorum. Okey ben kendime yazıyorum zaten dedim. Fakat güzel huylarımdan biri bir şeyi hayır dediğimde bile ben onun muhasebesini yapıyorum kafamda. Öyle de oldu. Bir gece e, bir hikayenin açıldığını gördüm kafamda. İşte kızımı uyuttuktan sonra aşağı indim ve çok zevk aldığım bir kapı açıldı. Sonra on Baykuş.
Hangi öykü olduğunu sorayım mı? Hı hı. İlk öykü.
İlk öykü.
Kitaptaki ilk öykü.
Evet.
Hı hı.
Çok kodluydu o.
Hı hı.
Çok kodlu bir öyküydü. Şiirli bir anlatımı vardı ama kodluydu. Ee, sonra e, onları aradım. Bunu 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 çok sevdiğimi ve yapabiliyorum galiba dedim. Onlar da biz bir yaşına gelince ararsın bizi diye düşünmüştük dediler. Sonra o süreç başladı. Çok zevk aldığım bir e, sürece girdim.
Ee, bu zamana geldi yani. Ben hak-, hakikaten hem Özlem'e hem, e, Yekta'ya hem iletişim yayınlarına çok çok mükemmel çalıştılar. Çok netlerdi. Beğenmedikleri
Kendini çok doğru ellere teslim etmişsin çünkü. Saydığın isimlerin hepsi seni içindeki cevheri çıkarmak konusunda yapabilecekleri her şeyi yapmışlar.
evet. Yaptılar hakikaten.
Hı.
İçinde onlar da var yani. Hepsi var.
Kesin. Zaten
Hülya var bir de tabii. Hülya da bunlar tabii sayfalarda olduğu için her şeyi incik incik <laughs> alıp birleştiren, kelime kelime.
<laughs>
En iyi okurum o şu anda. Her şeyi kelime kelime biliyor. Hülya da o.
Peki. Gamze'den bahsedelim çünkü kitap e, içinde illüstrasyonlar barındıran bir kitap. Her öykünün, değil mi? Hepsinin var. Bir çizimi var.
Var.
E, Gamze Kuş çizmiş bunları da ve gözler görüyorum ben. Her çizimin merkezinde gözler var. Niye bu kadar çok göz var? Ve Gamze kim?
Gamze Kuş çok yönlü bir sanatçı. Sanat yönetmeni.
Hı hı.
Yani Nuri Bilge Ceylan filminden Atatürk'e, yani birçok önemli filme imza atmış birisi. Benim çocukluk arkadaşım. Bütün bu apoletlerini atınca daha kıymetli bir şey. Benim çocukluk arkadaşım benim için. yirmi yıllık bir e, arkadaşlığımız var.
Bu öyküleri biliyor muydu önceden?
Bu öyküleri yazdığım anlara hep tanıklık etmiş biri. Ve bunlar tabii çekmecelerden, kutulardan çıkınca benim yazdığım kağıtlarda hep Gamze'nin resmi var. Çünkü biz bir yerlerde buluşurduk. Biz sanattan, edebiyattan, aşktan bahsederdik onunla. Dedikodu <laughs> yapmazdık.
<laughs>
Şey çok bir, bir bana çok ilham veren biri Gamze. Öyle bir arkadaştı her zaman. Ve başkası yapamaz diye düşündüm. Çünkü bu sadece resim değil. Yani hikayeyi anlayan, o sürece tanıklık eden ve bu hikayeleri çok seven ve bunların bir gün yayınlanmasını en çok isteyen hep oydu. Demet'e de haksızlık etmeyeyim. Demet Evgar da bir hikayemi okuduğunda çok... Şimdi aklıma birdenbire onun yüzü geldi. Kestim Gamze'yi ama sonra devam ederim Demet'e. Ee, dolayısıyla da ben Gamze'den bunu istedim. Gamze de benim çok içime sinen e, çizimler yaptı.
Çizimler yaptı. Evet.
Çok sevdiğim çizimler yaptı.
Kitabın genel havasına da çok uygun olmuş.
Evet.
Ee, şimdi ilk kitap, ilk öyküden aslında biraz bahsetmek istiyorum. Ben bunu okuduğum zaman böyle biraz otobiyografik unsurlar gördüm. Nedir? Ee, kısa bir öykü tabii ee, ve ona rağmen mutsuz bir eve doğan küçük bir kız çocuğunun hikayesi.
Hı hı.
Etrafta başka kız kardeşler var. Evde hiç erkek yok. Baba bir görünüyor, kayboluyor ve işte bütün bu yükü tek başına taşıyan bir anne. Bu benim bildiğim kadarıyla senin hayat hikayenle çok paralellikler taşıyan.
Sayın Mirgün Cabas, Müfettiş Gadget gibi. <laughs>
<laughs>
Eee, evet var, benzer taraflar var. Yani hepsi denemez ama kodları evet haklısın.
De, de, hepsi denemez ama açar açmaz bununla karşılaştığım için aha dedim.
Evet. Evet.
Sonra tabii yani çok başka yerlere gidiyor, başka hikayeler anlatılıyor ama bu da var.
Evet.
Bu aslında olağan da bir şey bir yandan. Yani ilk kitabını yayınlayan, ilk öykülerini yayınlayanların eserlerinde görülen bir şey ama bunu anlatmayı da istemişsin belli ki. Yani Baykuş Öyküsü'nde yazdığın ve bunu başa koyduğuna göre.
Aslında en kapalısı buydu. A bunu anlatmayı hiç istemediğim kodlu bir şeydi bu.
Hmm.
Tam dediğin gibi.
Hı hı.
Çok kodlu, çok kendime. Eee, ve ilk bence kendime uyguladığım sansürü kaldırırsam, hani o kodları kaldırırsam açılır diye düşünmüş olacağım ki ilk bundan başladı aslında.
Hı hı.
Aç açmaya, ilk açılmaya ilk bundan başladı.
Hı hı.
Tamamen ben denemez ama evet, eee, doğru birçok kodu ben, eee, hikâyenin.
Hı. Altı parmaklı doğmanın Anadolu'da bir anlamı var mı?
Alt yani Anadolu'da bu tip şeylerden korkuluyor bence.
Hı hı.
Yani şey, hani
Bunu niye sorduğumu okurlar anlayacak ama sen devam edebilirsin.
Evet, evet. Bu tip şeylerden korkuluyor.
<chuckles>
Mesela Anadolu kültürüne göre baykuş da uğursuzluk getirdiğine inanılan ama, eee, aslında öyle değil.
Hı hı. Hı hı.
Farklı olandan, eee, dü- hayatta da öyle değil midir? Farklı olan çirkin ördek yavrusu hep cezalandırılması gereken, hani farklılıklarımız zenginliktire, eee, erişmek için ya bütün çaba, şu hayatta var olma çabamız o ya zaten bütün şiir, edebiyat bunun üzerine kurulu.
Hı hı.
Dolayısıyla da, eee, farklılık korkutucu bir şey.
Bir de yeni olan her şeyde bir işaret arıyor insanlar. Ve o işaret beğenmedikleri bir şey olursa da bunu kötüye yorumlamakta her zaman çok şey oluyorlar, geniş gönüllü oluyorlar.
Cesur oluyorlar, çok cesur oluyorlar.
Evet. Fazlasıyla.
Evet, evet cesur.
<chuckles>
Zorba, yani işte çocukların şimdi yaşadığı, farklı bütün çocuklar duyuyorsundur sen de babasın, zorbalanıyor.
Hı hı. Evet.
Farklılıklarının tarafından zorbalanıyorlar üstelik de bu inanılmaz, yani yeşertilmesi gereken taraf kuraklaştırılmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Ee, o, o da öyle, annesi de öyle algılıyor onu.
Evet. Kitaptaki karakterlerin e, bence bir ortak tarafı var. O da çevreleriyle bağ kurmakta zorlanan ve e, acılarını, hayal kırıklıklarını ya da kaybolmuşluklarını tek başına yaşayan bireyleri anlatıyor birazcık. Böyle mi görüyorsun dünyayı?
Hı hı.
Bu insanlar daha mı çok dikkatini çekiyor toplumun içinde? Ya da kendini zaman zaman böyle mi hissediyorsun?
Bu insanlar daha çok dikkatimi çekiyor ve kendimi zaman zaman evet böyle hissediyorum. Çünkü hayatın içinde mahallesizler, arafta kalmış olanlar, işte farklılıklarının, farklılıkları sebebiyle cezalandırılanlar, seçim yapmaya zorlananlar. Yani hayatta bir hayatın var ee, ve onu başkalarınca yaşamak e, mecburiyetiyle karşı karşıya kalanlar e, ve o karar anları. Yani her şeyi değiştirecek o an.
Eee, o düşünce, onlar beni çok, eee, etkiliyor.
Başka hangi duygular var bu kitapta? Benim ıskaladığım, senin anmaya değer bulduğun. Çünkü şöyle bir arka kitap, arka kapak yazısı var. Songül Öden öykülerinde insan olma halini tüm çelişkileriyle ve incelikli bir üslupla yansıtırken okurlarına içinde kaybolacakları büyülü bir hayal dünyası vaat ediyor. Büyülü kısmı gerçekten öyle. Yani etrafında çok fiziksel dünyaya dair bir tasvir yok insanların. Sadece gerektiği kadar vermişsin ve sanki böyle birer tülün arkasında bir hayal dünyasında yaşıyorlarmış gibi bir izlenim çıkıyor okurun gözünde.
Hı hı. Çok doğru, çok doğru. Fırlatılmışlar gibi aslında.
Hı hı.
Evet, oraya aitler ama aslında değiller.
Hı hı.
Çünkü s-, seçtikleri hayatın, seçmek istedikleri hayatın içinde değiller bence.
Hı hı.
Birçoğu için söyleyebilirim bunu. Bir de isimleri yok, onu fark ettin mi?
Ee, evet, bir de isimsizler hepsi.
Evet. Onu ben sonra fark ettim. İtiraf etmeliyim ki <laughs> ben de farkında. Ben bunu bilerek yapmadım. Çünkü ben tasvir etmeyi çok seviyorum. Tanımlamayı, betimlemeyi çok seviyorum. Ee, sonra fark ettik bunu. Aa, bunların isimleri yok.
Hı.
Bilerek yapmadım.
Üstelik hem kadınlar var hem erkekler var. Bazı hikayeler erkekleri anlatıyor, bazıları kadınları anlatıyor.
Evet. Kadınları anlatıyor.
Ee, peki kitabın ismi de çok sıra dışı. Bir kere bir hashtag var ismin başında.
Hı.
Arkasında da bir isim tamlaması var. Eşrefi Mahlukat.
Evet.
Ee, hashtag bir öykünün ismi, Eşrefi Mahlukat da o öykünün içinde geçen, değil mi? O, o öyküde geçen e, bir tanım.
Evet, evet, o öykünün, evet, haklısın.
E, yaratılmışların en üstünü.
En üstünü.
Nasıl koydun bu ismi?
Bu hikayede geçiyordu. Dediğin gibi, e, hikayelerden birinin adı hashtag'ti. E, hatta hayvan, hashtag hayvanlara zulmedenlerin yeri cehennemin dibidir diye çok uzun bir hashtag'ti. Biz sadece hashtag olmasına karar verdik onun. Hayatı şu anda hani, e, e, şerefli, eşrefli insana, e, mahlukatı tanımlayan şey artık hashtag ya.
Hı hı. Hı hı.
Hashtagler üzerinden hayatın biçimleniyor, cezalandırılıyorsun, yere göre göğe konulmuyorsun. Ertesi gün başka bir ünvan veriliyor, sonraki gün başka bir ünvan ve hepsi unutulan şeyler ya. Hani insan olmanın tanımı şu anda hashtag aslında.
Hı hı.
O yüzden ben bunu çok seviyordum. Bir müzikal için çalışıyoruz. Dramaturjisini yapıyor Yıldırım Türker.
Hı hı.
Çok benim beğendiğim bir kalem. O kitap serüvenimi öğrendiğinde dedi ki kapak ve şey de çok önemli Songül dedi bana.
Hı hı.
Hani isim de çok önemli dedi. Sonra yayın evimizle birlikte üç tane isim arasında gidip geldik. Benim aklıma birden Yıldırım'ın sesi geldi. Ya ben Yıldırım'a sorayım bir nasıl gelecek kulağına diye. O da dedi ki bana kitabı yollar mısın dedi. Kitap yoktu. Yani daha vücutlanmamıştı kitap. Biz olabildiğince vücutlu.
Gelip okuyayım deseydin.
Gelip okuyayım deseydim böyle bir servis veriyorum.
<laughs>
Ondan sonra artık okumama gerek yok. Herkes kendisi okusun. <laughs> Ee, yolladık ona ve dedi ki hashtag çok güzel bir fikir dedi ve kullanılmamış da bu dedi. Mesela dedi hashtag eşrefi mahlukat.
Öyküde de geçiyordu. Çok vuruldum.
Hı hı.
Çünkü tam olarak bunu anlatıyorum ve o çok iyi bir kalem ve duyarlı bir e, kimlik olduğu için bence bunun kokusunu alıp çok doğru bir şey. Yani en doğru isim bence bu kitaba verilecek. İsimsizler dünyasındaki insanları anlatan en doğru e, isim bence.
Hı hı. Kitapta dediğim gibi yani kendine dair şeyler de var ama gördüğüm kadarıyla ve anladığım kadarıyla duyduğun şeyleri de hikayeleştirmişsin. Onlardan bir tanesi de eşin Arman'ın sanki arada bir görünüp kaybolduğu bir umutsuz aşk hikayesi.
Evet. Orada da aynen Baykuş'ta dediğin gibi kendi hayatımdan çeşitli kodlar var ama çeşitli kodlar var. Tamamı denemez. O da bir kurmaca. Ee, o kodların kurmacaya dönüşmüş hali. Ama orada tabii ki e, e, kapalı çarşı hayatından bahsettiğim için kavramsal olarak, terimsel olarak hani oradaki çalışma biçimi, yaşam biçimini e, bilmem gerekiyordu.
Hı hı.
Biraz çalıştım ona. Hani bana çok yardım etti o ve ikizi. Onlara bazı e, sorular sordum filan.
Hı hı.
E, o, o da çok sevdiğim bir hikaye, unutma.
İçinde olduğu çevreye, bulunduğu, yaşadığı cemaate dair de zaten doğal gözlemlerin oluşmuştu diye tahmin ediyorum, değil mi?
Evet, evet, evet.
Çünkü yani o hikaye bir imkansız aşkı anlatıyor ve işte kapalı bir toplumda yaşıyor olmanın e, kabuğunu kıramamaktan ötürü bir aşktan vazgeçme hikayesi diye özetleyebiliriz bunu.
Vazgeçme hikayesi. Evet.
Ama sen aynı şeyi yaşamadın.
Ben yaşamadım. Çünkü şey, çok kıymetli bir ailesi var. Yani aşkın, sevginin e, öneminin farkında olan, hani ayrı mahallelerdeki çocuklar birbirini seviyorsa buna hani kulların değil, eğer tanrısal bir şeyse de bu hani kadersel bir şeyse de <laughs> yapılacak hiçbir şey olmadığının farkında olan bir aile.
Hı hı.
Şanslıydım. Kuşkusuz onların da mutlaka korkusu vardı. Ee, birbirimizi tanımamak, birbirimize karşı zırhlar edinmemizi şey yapıyor yani, ya da öyle tanımlanıyor ya mahalleler.
Hı hı.
Ve o tanımların üstünden, o tırnak içlerinden bakıyoruz bazen birbirimize. Ben öyle bir aileye, öyle bir dünyaya girdiğim için, üstelik de hiç farklı değiliz. Benim aileme çok benziyor.
Hı hı.
Öyleymiş gibi görünüyor her şey.
Bunu ne zaman anladın? Yani bu şimdi bu, tanımladım bunu ama anlar vardır muhtemelen bu sözünü ettiğin yakınlığın hissedildiği ya da işte o buzların kırıldığı anlar vardır.
Ne zaman anladım? Pandemi sırasında ben de çekiniyordum çok. Yani nasıl, nasıl olacaklar, nasıl olacak bunlar diye.
Hı hı.
Pandemi sırasında e, ekrandan e, annem, işte kız kardeşlerim, biri Bodrum'da, biri Ankara'da filan beni istediler.
Hı, ekrandan.
İsteme ekrandan oldu. Ve şey, şimdi bakınca aslında bir film gibi.
Kimden istediler seni?
Beni o gün e, Mehmet vardı evde. Mehmet Aslantuğ. Fiziki olarak Mehmet vardı Arzu'mu, evet.
Çok güzel.
Ondan sonra e, temsili olarak <laughs> annemin temsilen Mehmet vardı. Ekranda da böyle kız kardeşlerim vardı. O gün annesi de çok da başı ağrıyordu filan, hani o da onun da kafası karışık ve çok şey bir gün. Çok aynı geldik bize, çok aynı geldik ve zaten Arman'ı ilk tanıdığımda da ben, annemin ailesi çok iyi bir ailedir. İyi insanlardan oluşmuş, böyle edebi kahramanlar gibi üzerine düşüneceğin, üzüleceğin, merak edeceğin kahramanlar gibi insanlar vardır. Ve Arman'ı onlara benzetmiştim. Ne kadar benziyor annemin ailesine diye düşünmüştük. Sonra aileler karıştı. Ben Arman'dan bağımsız olarak da onun ailesinin ailem olmasından çok mutluluk duyuyorum. Çok geleneksel konuşmalar yaptım. Gelin konuşmaları gibi ama asla öyle değil. Böyle olmasını <laughs> istemezdim. Çok saçma sapan bir yere gitti ama e, kıymetli insanlar gerçekten. Neden kıymetli bir de? Aynen kitaptaki gibi o kadar çok öyle öykü var ki yolları birleşemeyen, farklı oldukları için, sözüm ona farklı oldukları için yolları birleşemeyen o kadar çok hayat var ki aslında baskılanan.
Hı.
Ee, bu kapıları bize içtenlikli biçimde açtıkları için kendi ailem ve onların ailesine çok saygı duyuyorum bu bakımdan da.
Böyle kendini bilmediğin bir yere girmiş gibi, yeni bir şeyle karşılaşmış gibi hissettin mi? E, ailesiyle de tanıştığın zaman ve onlarla birlikte yaşamaya başladığın zaman o kültürel zenginlik, o farklılığı hissettin mi? Yoksa çok da değişik bir şey yok muydu?
Bence çok aynı, aynı Sivas halısının üstünde, cam bardakta içilen çaylarda o kadar aynı iyi insanlar.
<chuckles>
İlk tanıştığımızda çok gergin bir akşamdı benim için. Ee, yani Arman'ın bu kızı seviyorum artık tanıyın dediği bir akşam. Annesi yemek yapıyordu. Geleneksel bir kadın annesi ee, ve çok güzel yemek yapıyor. Müthiş mutfakları var zaten. Ee, ben de acaba yardım mı etsem kadına falan diye düşünürken babası da büyük büyük özlü cümlelerin olduğu çok güzel bir konuşma yapıyor. İyi konuşur. Ona yardım et, etmemenin verdiği bir hafif bir utanç ama da yardım edersem de şimdi hani sanki e, yaranmaya çalışıyormuşsun gibi ikisi arasında gelinip gidilen bir çelişkide.
Yaranmaya çalışıyorum.
Ya dedim şu önümde de bir sürü şey, şunlardan birinin tadına bakayım bari elinize sağlık diyeyim falan diye. Tabii bilmiyorum onların yemek yeme kültürünü falan. Birinin tadına baktım, babası o sırada da duaya başladı. Yemek duasına.
<chuckles>
Çocukken yapardık, unutmuşum. Lokma ağzımda kocaman, korkunç bir histi yani o.
Şey gibi değil mi?
Hatırladım.
İftardan önce yemek yemeye başlamışsın gibi.
Evet, bir şükür duası hep ediyorlar.
<chuckles> Hı hı.
Çocukken yaptırırdı hakikaten annem onları bize. Hani unutmuşum. Bir o anı hatırlıyorum, o büyüyen lokmayı, ağzımda kocaman olan lokmayı. Hiç kimseye yaranamadı.
<chuckles>
<laughs> <chuckles>
Ee, ya ben gördüğüm kadarıyla Arman tiyatroyla da uğraşıyor ama işi bu değil. Şunu bir anlatsana, tam aslı esası nedir?
Hı hı. Aslında tiyatroyla f eee, profesyonel olarak uğraşmıyor.
Hı hı.
Onlar aile şirketinde Sevan abi, Sevan Bıçakçı, mücevher işindeler, evet.
Mücevher işinde mi o da? Hı hı.
Eee, aile şirketinde çalışıyor o ama çok güzel bir, eee, gelenekleri var onların. Kendi mezun olduğu okulun, eee, işte, ııı, vakfının yaptığı, ımm, çocuklara yardım için yapılan aslında aşağı yukarı elli yıldır süren filan bir gelenek, tiyatro yapıyorlar. Eee, hatta Sevan abinin babası da, rahmetli babası da Hamlet oynamış ve hâlâ efsane gibi anlatılır, müthiş bir Hamlet'ti diye. Kevork Malikyan'la sınıf arkadaşı ikisi. İşte Kevork biliyorsunuz da dünyaca, eee, tanınan, çok güzel işler çeken birisi oldu.
Hı hı.
Ama Sevan abinin babasının mesleği de başkaymış. Arman'ın babası da, eee, tiyatro yapmış. Eee, ki işte, eee, bambaşka bir mesleği var onun da. Arman da bambaşka bir mesleği var. O kumpanyanın içinde kot satan Murat da var. İşte, eee, kuyumculuk yapan Sevan da var. Liana da var. Öyle bir kumpanya, yardım kumpanyası gibi. Hem de sosyalleşiyorlar.
Hı hı.
Müthiş bence. Çok saygı duyuyorum. Bir de yetenekliler üstüne. <chuckles>
Peki senin tiyatroculuğundan bahsedelim. Bir süredir yoksun. Yani en son Lal Hayal'i oynuyordun.
Hı hı.
Sonra araya Sone girdi. Kaçınılmaz bir şekilde ve ara verdin.
Evet. Evet. Evet.
Sen tiyatroda da çok iyisin yani ve sanki hani bunu hep yapman gerekiyormuş gibi hissediyorum ben.
Hı hı.
Yapmayacak mısın artık tiyatro?
Yapacağım tabii, yapmaz olur muyum? Sadece Sone'den sonra böyle iki üç yaşına kadar bir Sone'yle olmak istedim. Yanında olmak istedim hep. O sebeple fakat Lal Hayal'i zaten oynayacağım.
Hı hı.
Yani o sen izlediğin için biliyorsun, süreci de biliyorsun.
Hı hı.
O metin, eee, maalesef güncelliğini hep koruyan, maalesef diyorum, keşke korumasa, bir metin olduğu için onu oynamaya devam edeceğim.
Hı hı.
Eee, önümüzdeki sezon. Bir de bir müzikal, eee, fikrimiz var, projemiz var. Hatta Yıldırım'ın da dramaturjisine başladığı Tülay Günal'la birlikte. Eee, ama işte şimdiki işlerimizden sonra sıra, eee, sırada onlar var.
Şimdiki işler derken bir dizide oynuyorsun ve başladınız çekmeye.
Hı hı. Evet.
Ee, biraz ondan bahset çünkü o enteresan bir şey. Yönetmeni de çok benim sevdiğim biri.
Evet. Ben de seviyorum. <chuckles> Evet, hakikaten öyle.
<laughs> Sevilmeyecek gibi değil.
Eee, o iş, eee, Sone'den sonra kesin olarak fikrim şu: Eee, çok sevdiğim işlerde oynayacağım. Zaten öyleydi. Hep seçerdim işlerimi ama Sone'den sonra biraz daha eğer ondan vakit alacaksam buna değmesi gerekir gibi bir, eee, Fikrim gelişti.
Hı hı. Hı hı.
Caner bunu teklif edince, yollayınca çok farklı buldum tür olarak da. Çok fazla konuşamıyorum. Netflix'e çekiliyor yapımsal meselelerden ve gizlilikten.
Hı hı. Evet, orada çok fazla gizlilik var. Her şey kapalı kapılar ardında oluyor.
Bir, evet. Evet.
<chuckles>
Bir, evet. Bir, bir, bir mahremiyet etrafında ne kadar konuşabileceksem konuşabilirim.
Evet. Bir de işin kötüsü çok uzun sürüyor o platformlara yapılan işlerin prosedürleri.
Evet.
O gizlilik süreci de çok onunla birlikte uzuyor, evet.
Uzuyor. Evet.
Hatta sen yaptığını unuttuktan sonra falan yayına giriyor genellikle işler.
Keşke konuşsam. Ba- başka bir iş yapıyorum mesela.
<chuckles>
O yayına girerken bu giriyor. Aa, aynı, aynı anda iki iş yapmış gibi görünüyorum.
<chuckles>
Oysa ki onu ben bir sene önce, bir buçuk sene önce yapmış oluyorum falan. Evet, öyle şeyler oluyor. Bu işi gece çalışıyorum. Çok tuhaf oldu bu da. Ee, kızımdan nasıl olacak, nasıl bitecek ilk iş falan derken yüzde sekseni gece çekilen bir iş.
O uyurken çalışıyorsun.
O uyurken çalışıyorum ve de o hiç hissetmiyor. Benim çalıştığımın farkında değil. Ben mesai yapıyorum ve çok yorgunum, evet. Kabul ediyorum ama bir yandan da çok iyi oldu. Kızımı görebiliyorum. Benim çalıştığımın farkında değil henüz.
<chuckles>
Ee, öyle gece, yeni bir gece hayatım var artık.
Seni tam zamanlı anne zannediyor.
Tam zamanlı anne zannediyor beni.
Peki bir de yazdığın bir şey daha var. Yani öykülerinin dışında bir de senaryo yazıyorsun.
Evet. Evet.
Bence o da çok heyecan verici.
Çok, çok bayıldığım bir fikir bulduk.
Heyecanlanıyorsun değil mi? Yani sonunda bir de kendi yazdığın bir şeyi oynama fikri bence çok iyi gelse gerek sana.
Evet. Evet, çok. O da kadın hikayelerinden sebep yine. Yani kadın hikayeleri artık ya bir senaryo geldiğinde arkadaşım ne olur yapmayın. Ya okey, hiç yazmayın kadını, yazmayın. Bu işi kapatalım. Mehmet Ali Cemal, Hüseyin Osman e, oynayın.
Erkek erkeğe oynayın. <chuckles>
Evet. Şey dönemindeki gibi, Antik Yunan'daki gibi erkekler oynasınlar bizim rollerimizi de. Okey yani oynamayalım artık dediğim bir süreçte. Yusuf Reha Alp çok sevdiğim arkadaşım, e, yazar. O bir işten bahsetmişti bana. Bir erkek işiydi bahsettiği. Dedim ki Yusuf, ben artık yani bu bıyıklıların içinde fon, fonda yani bir şeyin az ya da çok olması değil, kompozisyona dönüşememe hali. Yani bir, bir formu yok. Bedenlisin ama yoksun orada. Yani öyle, öyle senaryolar okuyoruz ki maalesef.
Erkekler arasında geçen bir takım hikayelerin e, katalizörleri gibi kurgulanıyor kadınlar dizilerde, değil mi?
Evet, arkasında şurada. Yani şu koltuğunun şurasında oturan, burasında bir kadın, burasında bir kadın. O zavallı adam da işte e, aslında onu seviyor da o da fettan olduğu için ona gidiyor. Zavallı yani. Hani kadınlar çeviriyor ama kadınlar figüranlar ama kaderin ağlarını hep onlar örüyor filan. Böyle çok garip bir yerden bakılan, cennetten kovulan bir yerden bakılan hani şeye, kadına. Dolayısıyla da ben o, o, o sohbetin içinde bize gelmişti Yusuf. Ya kendi kendi işimizi yapalım filan bir hayal kurduk. Ay bir eğlendik o gün. Hikayenin temel şeylerini <laughs> oluşturduk. O gün çok eğlendik ve sonra üstüne çalışmaya başladık. Çok güzel bir hikayemiz oldu. Aramıza Murat Dişli'yi aldık sonra.
Hmm.
Eee, çok güzel haberler verebilirim ama veremiyorum. Yine yapımsal.
Çünkü gene gizlilik.
Çünkü yine gizlilik, yine gizlilik, Allah kahretsin gizliliği, bu kadar.
<laughs> Allah kahretsin bu gizliliği. <laughs> İşin yaratım tarafı çok güzel ama ne zaman ticarileşmeye başlıyor o zaman kapatman gerekiyor.
Evet. Evet, kapatmak.
Halbuki keşke daha fazla anlatabilsen.
Evet.
Olsun, nasılsa izleyeceğiz. Yani bu, bu, buna da seviniyoruz.
Evet.
E, Songül, ben senin yazarlığının e, güçlü olduğunu aslında ilk ne zaman gördüm biliyor musun? Çok fazla detayını vermeyeceğim bunun ama hep o geliyor aklıma. Ee, senin polemikçi yanını gördüğüm zaman geldi.
Hımm.
Yani bir e, hadise yaşanmıştı ve sen orada kendini yazılı olarak bir mektupla, açık mektupla ifade etmek zorunda kalmıştın.
Ha, evet.
Orada aslında iki şey birden gördüm ben. Bir tanesi kendini çok iyi ifade ettiğin, ikincisi de gözünü budaktan, e, sözünü dudaktan sakınmadığın.
Evet.
E, o zaman demiştim ki burada gerçekten bir şey var.
<chuckles>
Yani bir, bir kumaş var burada ve bu kumaşın biçildiğini görmek aslında çok hoşuma gidiyor bir yandan da.
Ne kadar güzel bir şey söyledin benim için. Çok kıymetli bir şey söyledin. Teşekkür ederim.
Ya ben teşekkür ederim. Geldiğin, anlattığın için. İlk defa da galiba benimle konuştun kitabı.
İlk defa seninle konuştum.
Evet.
Mirgün, çok da mutluyum arkadaşımla konuştuğum için.
Çok sağ ol. Bu kitabı konuşmak gerçekten beni çok mutlu etti. Seninle bir araya gelmenin mutlu ettiği gibi. Çok sağ ol Songül. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Çok mersi Mirgün.